Evet gençler. Devam ediyoruz. Şimdi burada da yedi x değerinin yedi x'in pi bölü ikiye yani doksan derece eşit olduğunu vermiş. Bize bu ifadenin değerini soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne, tanjantı kotanjantına eşittir. Mesela <clears throat> sinüs otuz kosinüs altmışa eşittir. Örnek. Diyelim ki A artı B eşittir. doksan derece ise sinüs A eşittir kosinüs B'dir gibi. Çünkü A ile B'nin toplamının doksan olması gerekiyor. Burada olduğu gibi otuz ile altmışın doksan olduğu gibi. Şimdi geldik buraya. <clears throat> Burada tanjant on x vermiş bize ama biz yedi x'i biliyoruz. Bunu ben tanjant yedi x artı üç x diye yazarım. Burası kotanjant üç x oldu artı. Şimdi burada sinüs dört x kosinüs üç x. Demek ki dediğimiz ifadede dört x ile üç x'in toplamı yedi x eşit olduğu için, yani doksana eşit olduğu için bunlar birbirine eşittir. O yüzden bunlar birbirini götürecektir. Bölü kotanjant x ve kotanjant altı x. Kotanjant x çarpı bunlar da e, yediye tamamladığı için şurada ben altı x olduğundan dolayı ben bunun yerine tanjant x yazabilirim. Sebebi neydi? Çünkü tanjant x eşittir kotanjant altı x. altı x ile x'in toplamı doksan olduğundan dolayı bunların tanjantı kotanjantına eşittir. Öyleyse kotanjant altı x yerine kotanjant altı x yerine ben tanjant x diye yazabiliyorum. Şimdi buradan devam edelim. Tanjant peki yedi x artı üç x. Burası doksan. Değil mi arkadaşlar? Şimdi birim çemberi çizersek doksan artı üç x buraya gelecek. Kaçıncı bölge burası? İkinci bölge. İkinci bölgede tanjantın işareti neydi? Eksi. Eksi ve doksan olduğu zaman, yani pi bölü iki olduğu zaman isim değişiyordu. Kotanjant oluyordu. Kotanjant üç x yapar burası. Kotanjant üç x eksi kotanjant üç x artı bir de kotanjant üç x var. Aşağısı da kotanjantla tanjantın çarpımı birdir. Çünkü aynı açıların tanjantı ile kotanjantın çarpımı birdir. Yukarısı da sıfır yapar. sıfır bölü birden sonuç sıfır bölü birden sonuç sıfır yapacaktır.